Milyoncu. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Evet. İsmi ne hatırlayamadım şimdi. Bu yüzden söylemeyeceğim. Ama videonun sonunda durdurup bakacağım, öyle söyleyeceğim. Yani videonun sonunda bu oyunun ismi duyulacak. Videonun sonu. Ay, bugünlerde video video fazla çektiğim için hızlı hızlı. Biraz şey oldum ya. Arkadaşlar böyle bu oyunda mantıklı olan şeylere dönüşüp herkesi geçip bitiriyoruz. Yok, bunlar gelmiş. Bakın ben böyle dalga geçiyorum. Ben ne şeyimi alıyorum. Böyle geçiyorum. Adamlarla dalga geçiyorum. Yalnız biraz sesim lazım ya. Gelmesi lazım. Arkadaşlar biraz sonra Pou diye bir oyuna geçeceğiz. Evet. P U nedir ya? P U. Orada siz kalmayacak mısınız? Adam daha hızlıca yaptı. La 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 Ay yanlışlıkla uçanı yaptım arkadaşlar. Bakın uçan genelde şöyle durumlarda oluyor. Böyle yukarıdan düşeceksiniz ya. Ay ay. Oy, Arkadaşlar bu oyunda böyle şekilleri değiştiriyorsunuz işte. O ne? O nasıl bir hız? Dın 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 dın. Merdiven koymuşlar. Böyle bir şey var. Harika. Hop şöyle. İnsan sadece geçebiliyor arkadaşlar. Bir de bisiklet. Ya niye sesim bu kadar az geliyor ya?
Ay ay. Ben ne diyeceğim şimdi? Acaba arabayı hızlandıralım. Bir on yapalım. Hadi başlangıcına kadar. Onu hızlı olduğu sürece bile mi kırıyor? Ona öyle kırmaya çalışmıştım ben bir kere arkadaşlar. Bakın şöyle yapmıştım ama olmuyor. Bunda illa bunun helikopter lazım. Harika. Bunlar şu anda uçuyor arkadaşlar. Harika. Aa, ne diyorum ya? Şarkı söyleyesim geldi. Ay ay. Arkadaşlar. Hemen geliyorum. Başka oyuna geç. Arkadaşlar geldim. Burada da Pou isimli oyunumuza girdik. Bu arada öncekininki ne ön, az önce baktım ama şey girerken unuttum. Bakın arkadaşlar buradan deli gibi para kazanıyoruz. Hop. Bir mi? Bir mi? He. He, şu ışıklı yere atacağız. Hareket ediyormuş bize ışıklılar. Işıklılar hareket ediyor. Bu ne? Bu ne? Aha. Şu. Vay. Bu neymiş? He, bastığımızda zıplıyor. He, ikili zıplama da var. <laughs> Çok güzelmiş. Paralar da var. Şarj on beş kaldı arkadaşlar. Ay ay. Şöyle bir zıplayış, iki zıplayış, bir zıplayış, iki zıplayış, bir zıplayış, bir zıplayış, iki zıplayış, bir zıplayış, iki zıplayış, üç zıplayış yapamıyoruz. Lan taşa değdiğimizde de mi oluyor?
Bakayım. Taşa da değmemem gerekiyor. Bir zıplayış iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On. dokuz, on yapamadık. Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Bu ne şimdi? Hı? Hiç anlayamadım. He. Yukarıdan geçeceğiz falan. <laughs> Arkadaşlar buradan oldu. Aşağıya geç. En yukarıya geç. En yukarı. Aşağı. Arkadaşlar ya çok zormuş. Neyse. Shop'tan bir şey alalım. Yandan. Boyu neymiş? Ne alalım? Aa, ona boyu. Yalnız ben ona boyamak istemiyorum. Bir dakika bir yani. Gel. Ha, şurada efektliler var. Çok pahalılar. Ben alacağım. Uuu, çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Ekranları ondan alacağım. Uuu, çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Çok çok güzel, çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüktü arkadaşlar. Şuradan Aa, iksir kötüydü. <laughs> Yanlışlıkla fotoğraf çektim. Arkadaşlar bir oyuna girelim. Fotoğraf çektiğimizde o fotoğraf geliyor videonun başına da, onu da söyleyeyim. Oyun yerine gerek Games. Ben şundan olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar şu bu ilginç. Bomba gel. Bomba. Tamam. Oha, o neydi lan? Şu. <gasps> Üçlüye geldik. Tamam. Hmm. Orta. <laughs> Yan.
Doğru. Yine en yan. Yine doğru. Tamam arkadaşlar, save'ledik. Duydum. <gasps> Arkadaşlar ama save'ledik. Videonun başında o resim çıkıyor. Biraz daha şöyle oynamak istiyorum. Hop. Ha. Üçlü. Arkadaşlar fotoğraf çekmeye uğraşmayacağım bu sefer. Yani zaten save'lemiş bir fotoğrafımız var. Doğru yine. Hmm, gözümle takip ediyorum. Bu. Doğru. Yine dörtlüye geliyoruz. Ortada, hop, yan yana, diğer yanına. Ortada, diğer yanına, diğer yanına. Şu. Yine dörtlü. Beşliğe gelsek zaten işimiz biterdi de. Yine doğru. Oha, o ne ya? Kaç tane yok? Eğer on altı yaparsak arkadaşlar beş. Beşli benim skor. Şunu da bilsem. Skorumuzu kırdık mı? Skor! Oha lan. Skoru kıramadım mı? Beşli olmadı bu. He bu dörtlüden <laughs> dörtlüyle sonsuza kadar gidiyor.
Yıllar, yıllar. Arkadaşlar skor. Uy, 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 uy. Şu. Yirmi yaparsak sanırım beşliğe geçiyor. Olabilir öyle de. Ha? Şu. Bak şu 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 şu. On dokuz. Level atladık. Level atladık. Arkadaşlar neyse videomuz burada sonlansın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.